Evet değerli izleyenler, Libya'da son dakika bilgileri, haberleri, uluslararası ajanslarda ve dünyada gelişen Libya ile ilgili son gelişmeler şimdi yayınızda. Evet, kanalıma abone olmayı ve videoma beğeni atmayı unutmayın. Sayın Çavuşoğlu net konuştu ve Sayın Çavuşoğlu'nun görüşü Türk Devleti'nin görüşü değerli izleyenler. Şunu söyledi: WATTİANIN hesabını soracağız. Sirte'yi almadan masayı unutun. Evet, Sirte'yi almadan masayı unutun. Türkiye'nin WATTİANIN hesabını soracağız açıklaması en çok Zayed'i panikletti. Yüzünden düşen bir parça. Çünkü Türkiye'nin şimdiye kadar kendisine yapılan ve her türlü bu konuda bir müdahale olduğunda misliyle karşılık verdiği ortada. Dediğini yaptığı ortada. Özellikle Türkiye destekli Libya ordusunun Sirte hatlarına ulaştıktan sonra agresif bir şekilde Türkiye açıklamaları yapan ve kendisi dünyanın her yerinden silahlar satın alıp Pantsir, elektronik harp sistemleri, birçok sistemleri finanse ederek İsrail adına uşaklık yapan BAE şu anda Türkiye'nin açıklamalarının hedefinde. Evet, şu anda Rusya'nın desteğiyle Sirte cephesi hattına Hafter'i destek için yollanan balistik füze rampaları hala gidiyor. İşte Mısmari geçen açıklama yapmıştı. Ne demişti Mısmari? Mısmari, Sirte'nin batısından bize saldıracaklar. Aslında bunu iki taraflı düşündük. Bir oyun mu var? Çünkü Sirte hattında bizleri daha da tetiklemek için bir hamle yaptılar. Bu hamlenin de Birleşik Arap Emirlikleri'nin ben seni finanse ederim, paranı veririm Hafter, sen yeter ki Libya hükümetini parasız bırak, yani hareket kabiliyetini sıfırla derken aynı anda başka bir piyon darbeyle getirilen Sisi'den açıklama geldi. Türkiye ile hesaplaşma günlerinden bahsetti ama aynı anda tatbikatta gemileri neredeyse kendisini vuruyordu. Çok amaçlı ve çok sistem aldığından, bunları entegre kullanamadığından bir fiyasko ile sonuçlandı Mısır'ın donanma tatbikatı. İşte Hafter elinde kırmızı kitapla devamlı Sisi'ye koştu. Sıkıştı koştu, sıkıştı koştu. Yani ikisinin bir ortak yönü var. Birçoğunuz biliyorsunuz. İkisinin ortak yönü nedir? Darbeci olmaları ve ortak piyon olmaları. İşte bu durumdan istifade eden Yunanistan'dan da yeniden kırmızı çizgi açıklaması geldi. Sisi biraz güven verdi Yunanistan'a. Ama biz diyoruz ki Sisi, sen bir önce ülke içinden kendini sağlama al. Türkiye'nin gücü ve kudreti karşısında hiçbir şansın yok. Özellikle Yunanistan adaları Türkiye'ye derhal iade etmeli. Girit'in batısını da acilen Türkiye'ye vermelidir.
Çünkü Türkiye'nin hakkı oralardır. Ayrıca şu hususu belirtmek istiyorum. Hafter'in son hamlesi kimlerin işi derken zaten geçenki yayınlarımda bunun Birleşik Arap Emirlikleri'nin bir kirli oyunu. Yani Hafter seni ben finanse edeceğim, petrol gelirlerini ve çıkarımı dursun. Rusya ile beraber böyle oturup düşündüler. Macron da destek verdi ve sonucunda ne oldu? Burada petrol kuyularını kapatarak özellikle istek ve ihtiyacı olan devletlerin de bu konuda bak güç Hafter'in elinde ya. Vanayı Hafter kapatıyor. Biz Hafter'i saf dışı bırakamayız. Hafter buraların sahibi diyerek aslında Hafter'in tanınırlık istemi ve Birleşmiş Milletler'de artık bir hüviyet kazanma istemini petrolden aşındırmaya çalışıyorlar. Bunu bilen Sayın Çavuşoğlu'nun hemen bugünlerde açıklama yapması oldukça muhtemel ve güçlü bir kararlılık gösterisi. Yani Hafter ve Biden'in de desteğiyle petrol kozunu uygulayarak aslında meşrulaşma ve tanınırlık istiyor. Yani ülkenin bölünmesi amaçlanıyor ilk etapta. Sonraki etapta Türkiye'yi Libya'dan çıkararak tüm Libya'yı yutmak istiyorlar. Yani İsrail'in özellikle Fransa ve Mısır aracılığıyla, Birleşik Arap Emirlikleri aracılığıyla yaptığı bütün hamleler gerçekten şaşkınlık verici. Geçen günlerde Rusya'nın, evet, Pinokyo'yu andıran bir açıklaması. Pinokyo olsa Birleşmiş Milletler'de o salonda o burun uzadıkça uzardı. Ne dedi biliyor musunuz? Rus askeri yok dedi Libya'da. Evet, Rus askeri yok ama Rus askerleri var. Evet, bakın çok anlamlı bir söz söylüyorum. Rus askeri yok diyor. Bakın cümledeki kaymaya bakın. Rus askerleri var. Bir tane asker yok demek istiyor aslında. Yani göz baka baka yalan söylüyor. Wagner dedikleri unsurlar Rus askerleri, bildiğiniz ordu mensupları Wagner kılıfıyla Libya'ya yollamışlar. Sen kimi kandırıyorsun Rus Büyükelçisi? İşte değerli izleyenler, Türkiye BAE'ye şu uyarıyı yaptı. Yayının başında ifade ettim. Sayın Çavuşoğlu'nun bu sözü hala şu anda yankılanıyordur BAE'nin hükümet konağında. Sen git Libya'nın gelir kapısını kapatmaya ve Hafter'i tanıtmak için strateji gütmeye ve bu arada Hafter'in bütün masraflarını karşılamaya. Senin derdin ne BAE? Senin sülalen İsrail'in hangi yönden uşaklığını yapmakta? Gerçekten BAE büyük bir uşaklık yapıyor. Ayasofya'nın demin de belirttiğim gibi birçok alanda karşı hamle olarak akrasyonlarla bize yönelecekleri ortada. Ama şu bir gerçek ki Türkiye'nin de bu hamlelere karşı yapacağı adımlar çok net. Sirte ve Cufra'da bir oyun mu tezgahlıyorlar? Petrol yönünden böyle bir petrol bölgelerine çöküp, özellikle Sahara hattına da çöküp O ve Fil bölgesindeki petrol bölgelerini de zapt edip, işgal edip oralardan petrol çıkartmayarak yasal Libya hükümetinin de ihtiyacını daha da tabii ki gidermesine engel olup gelir gelmesine engel olarak ekonomik yönden de şu anda UMH'nin yani Libya'nın asıl yasal hükümetinin çökmesini sağlamaya çalışıyorlar. Ayrıca petrol tedariki yapan ülkelerde sıkışacak ve artık petrolü almak için Hafter'in kapısını aşındırır diyorlar. Yani bir meşrutiyet arıyor, meşruiyet arıyor Hafter. Demek istiyorum ki Mısmari'nin batıdan saldıracaklar açıklaması şu anda bir paranoya içinde olduklarını gösteren de bir etmen. Türkiye'nin her yerden ne şekilde nasıl saldıracağını az çok tahmin etmeye başlamış Mismari. Günaydın Mismari. İşte senin aklın daha çok alınacak. Türk askerini Trablus sahillerinde yollayacağız derken şu anda kendin Tobruk sahillerinden Belçika'daki dürümcü salonunda şeflik ve garsonluk alabilir miyim? Onu düşündüğüne eminim. İşte değerli kardeşlerim, MEB anlaşması bizim için olmazsa olmaz. Bazı arkadaşlarımız petrol yönünden artık değerlendiriyorlar. Tabii ki petrolü almak için Sayın Çavuşoğlu'nun Sirte vurgusu çok anlamlı herhalde. Ama BAE'nin şu andaki kirli oyunda bütün masrafını ben çekerim, artık sen Libya hükümetini parasız bırak, burada bir alımı yapamayacak hale getir şeklindeki çıkarımı hem Hafter'e muhtaçlığı göstermek ve bu petrol bölgelerini paralı askerlerle ve Rus askerleriyle zapt eden Hafter'e karşı artık bir avantaj gibi gözükse de bunu Türkiye'nin yapacağı hamleler önemli bir şekilde tabii ki boşa çıkaracak. Bir kez daha ifade ediyorum. Sirte ve Cufra'ya bizim acilen saldırmamızı istiyorlar. Burada amaçları bir propaganda çıkarmak. Daha yeni Fransa ile Mısır'ın bir DAEŞ oyunu var. Ne yapıyorlar? Biz DAEŞ'le savaşıyoruz oyunuyla Libya'da aslında Sirte'ye hücum edildiğinde bir yaygara kopararak bütün havayı aslında aleyhe çevirmek gibi bir amaç içinde olabilirler. Veya sürpriz silahlarla, ağır silahlarla ve bilemediğimiz silahlarla karşılık verme özlemi içinde olabilirler. Bu konuda da ateşkese tamamen mecbur bırakıp bütün haklarından vazgeçmiş bir Libya hükümeti hayal ediyor olabilirler. Türkiye bütün bu etmenleri düşünüyor. Her şeyin farkında. O kadar masraf ve o kadar çaba boşuna yapılmadı herhalde. Yani Hafter'in burada ağababalarının, Sisi'nin ağababalarının, Zayed'in ağababalarının planlarını uygulayan aktörler olduğunu unutmayın. Bunlar onların maaşlı insanları, maaşlı piyonları. Ama şu unutulmamalı. Türkiye'nin özellikle bir üssünü siz gelip uçaklarla, akıllı mühimmatlarla vuracaksınız ve siz BAE'de rahat uyuyacaksınız ve rahat kahvaltı yapacaksınız, öyle mi? Öyle bir şey yok. Türkiye'nin askerinin saçının teline dahi zarar gelse burada biz Türkiye olarak onları rahat uyutmayız, onlara rahat vermeyiz. BAE boyundan çok çok büyük işlere el attı.
Ve bunun sonucunda BAE'nin artık bunun sonuçlarına katlanma zamanı geldi. Dünyanın her yerinde BAE'nin hedefleri ve BAE'nin başkenti ve her türlü oluşumu Türkiye'nin meşru hedefi haline geldi. Nedeni Türkiye'ye ait, Türkiye'nin üssü sayılan bir bölgeyi gelip sen uçaklarına vuracaksın. Rusya'ya gelince, Rusya ile ilgili durum da şu. Rusya özellikle Türkiye'nin bu bölgede, Libya'da yerleşmesini istemiyor. Üs kurmasını istemiyor. Ateşkesten kastı Rusya'nın şu. Rusya zaman kazanmak istiyor. Yani Rusya Hafter'e zaman kazandırmak istiyor. Bu konuda Rusya'nınki tam bir barış sistemi değil. Tamamen şu anda Türkiye'nin o bölgeden çıkması, bir üs edinememesi yönünde. Geçenki yayınımda belirttiğim bir hususu da sizlere açıklamak istiyorum. Dedim ki kalkan sistemi, uzun erken ihbar sistemi gelene kadar belli bölgelerde aşamalı ve özellikle birbirine boşluk bırakmadan, bölge boşluğu bırakmadan entegre bir şekilde, sıralı bir şekilde 100'er kilometre arayla dizilirse, bütün bu sistemler birbiriyle entegre çalışırsa o zaman siz uçağın kilometrelerce, yüzlerce kilometrelerce uzaktan akıllı mühimmat attığını bilebilirsiniz. Böyle bir güçlü radar ve HSS sistemi kurduğunuzda oraya yerleştirdiğiniz uçaklarınızla da önleme ve özellikle karşı gelen uçakları püskürtme imkanına kavuşacaksınız. Atılan füzeleri HSS'lerinizle herhangi bir bölgede tutunabilip vurabilme şansına sahip olacaksınız. Demem odur ki Türkiye Sirte ve Cufra'da bir oyuna çekilmek mi isteniyor? Benim kanımca Türkiye'nin o bölgeleri yüksek teknolojiyle, balistik füzelerle ve çoklu roket atarlarla, gemiden yapılan atışlarla vurması. Yani bir yoklama çekmeliyiz. SİHA'lar da peşinde bir yoklamaya iştirak edebilirler. Koralı da aktif kullanmalıyız. Demem odur ki artık Libya'da işler iyice sıcaklaştı. Petrolle ilgili durum Libya ordusunu, UMH'yi oldukça hareketlendirdi. Bakalım ne olacak? Önümüzdeki günlerde Rusya'nın hamlelerine karşı Türkiye'den sahadaki hamleleri gerçekten hepimize güzel doneler verecek. Türkiye oradaysa sorun yok. Türkiye gerektiğini gerektiği zaman ne şekilde yapacağını orada gösterecek. İşte değerli izleyenler, dünyada mazlumların ve iyiliğin her alanda yerleşmesini çabalayan Türkiye'nin, adaleti sağlanmasını çabalayan Türkiye'nin özellikle WATTİANIN hesabını soracağız. BAE ve Hafter'i paniğe sürükleyen bu açıklamayla BAE Hafter'e kuyuları kapattırıyor. Bir nevi diplomatik atağa geçmeye çalışıyor. Kendisine hareket alanı açmaya çalışıyor. Ama geçti Zayed. Öyle elini yanana koyacaksın. Yaşından 20-30 yaş büyüyecek bir surata sahip olacaksın. Sana rahat yok Zayed.
Türkiye Hafter'e ve Zayed'e Libya'da rahat vermeyecek. Libya, Libyalıların olacak. Türkiye de buna katkı sunuyor. Ne mutlu böyle bir ülkenin vatandaşlarıyız. Ne mutlu böyle bir ülkenin tabii ki sevenleri de dünyanın her yerinde çok. Hepsi de canımız ciğerimiz. İşte değerli izleyenler, Libya'da petrol oyunu ve Hafter'e zaman kazandırma, Sirte ve Cufra için bizi kışkırtma olan bu hamleye karşı Türkiye neden böyle bir hamle yaptılar diye bu stratejiyi bozuyor. TÜRK devletine güvenin ve gerisine tabii ki şüphe etmeyin. Her zaman nerede, nasıl, ne şekilde olacağını Allah'ın yardımıyla TÜRK devleti en uygun şekilde yapmakta. Evet değerli izleyenler, yayınıma katıldığınız için hepinize ayrıyeten teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoma beğeni atıp arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.